Merhaba arkadaşlar, Mesken Konteyner'dan Nurullah ben. Müşterimizin istekleri üzerine yapmış olduğumuz üç buçuğa sekiz iki konteynerin birleşimi elli altı metrekare konteyner, önünde de üçe sekiz yirmi dört metrekare verandamız. Kurulumunu gerçekleştirdik. Çelik kapıdan girişte hemen bizi boydan sineklik karşılıyor. Sürgülü sistem. İki buçuğa mermer tezgahlı mutfak dolabımız. Müşterimiz şimdiden taşınmaya başlamış bile. Salon kısmında üç tane büyük cam var. yüze yüz seksen. Hemen arka odamızda da yüze yüz yirmi camımız mevcut. Şimdi size tuvaletin içini göstereceğim birazdan. Odadan çıktık. Tuvalet giriş yapıyoruz. Duşakabinimiz, klozetimiz, burada çamaşır makinesi yerimiz. Şurada da ufak bir aynalı lavabo dolabımız. Sıcak soğuk su tesisatlar çekilmiş. Soldaki odamızı da göstereyim. Bu da sol odamız. Aynı şekil salonda tavanda ahşap lambiri kullandık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar dışarıyı gösteriyorum. Şu şekil manzarası da güzelmiş. Ormanın hemen dibi. Camlarda da aynı şekil sürgülü sistem sinekliklerimiz mevcut. Videonun sonunda dıştan çektiğim fotoğrafları da ekleyeceğim. Kalın sağlıcakla. İletişim bilgilerimizi de açıkla, videoda açıklama kısmında bırakıyorum.